Selam dostlar. Galatasaray Morata'nın ardından Lemina'yı da kadrosuna kattı. Galatasaray kadar güzel olacak bu videoda Lemina transferini ve takıma neler katacağını, gerçekleşmesi muhtemel fırsat transferlerini, şampiyonluk yarışında Antep'ten alınan altın değerindeki 3 puanı, Alvaro Morata'yı, Osimhen'i ve Fenerbahçe derbisini konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi 1905 beğeni olsun. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Transfer döneminin son günlerine girilirken Galatasaray'da gündem iyice alev almaya başladı. Ahmet Kutucu'dan sonra Alvaro Morata'yı renklerine katan Sarı Kırmızılılar şimdi de eski yıldızı Mario Lemina'yı transfer etti. Peki Lemina Galatasaray'a ne katar? Bu transfer Galatasaray'a seviye atlatır mı? Öncelikle şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Lemina Galatasaray'ın orta saha kalitesine seviye atlatacak çok önemli bir oyuncu. Torreira'yı da Sara'yı da rahatlıkla yedekleyebilecek olan Mario, Galatasaray'da büyük ihtimalle sağ stoper olarak görev alacak. Galatasaray'a tıpkı Lukas Podolski gibi yanlış zamanda gelen doğru adamlardan biri olan Lemina, sarı kırmızılı formayla başarılı bir performans sergilese de takımıyla bir başarı elde edememişti ilk döneminde. Halihazırda Galatasaray'da oynadığı dönemdekinden çok daha istikrarlı ve iyi durumda olan yıldız futbolcu sakatlık problemlerinden de kurtularak çok daha iyi bir seviyeye çıktı. Sarı kırmızılıların takımdaki en büyük eksikliklerinden birini de rahatlıkla giderebilecek bir isim Gabonlu. Dribling'de top taşıma ve pres kırma. Sara ve Torreira'yı yedekler dediğime bakmayın. Orta sahada Torreira'nın şimdiki halinden çok daha iyi durumda. Genel anlamda Premier Lig'in en iyi merkez orta sahalarından biri olan Lemina, takımıyla bir sorun yaşamasaydı ve Galatasaray'a transfer olmayı bu kadar arzulamasaydı bu operasyonun başarılı olması çok daha zor olacaktı. Orası kesin. Üstelik takıma katkı veremediği gibi aldığı maaşla da kulüp içi dengeleri sarsan Batshuayi'den de sıfır zararla çıkılmasının üzerine Lemina gibi bir yeteneğin yalnızca 2,5 milyon euroya takıma katılması büyük bir şans. Eğer oyuncuyu tanımayanlarınız varsa şunu söyleyeyim. Arkanıza yaslanın ve Lemina'yı izleyin. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek zaten. Lemina'nın ana planın bir parçası olacağını düşünürsek yılda 4 milyon euro alan ve çok az yarar sağlanılan bir oyuncunun yerine 1,5 milyon euro tasarruf sağlayarak ilk 11'e ekleme yapılması Galatasaray için artı faktör. İşin doğrusu gittiği takımlarda şampiyonluk yaşayamayan Batshuayi'nin muhtemel lanetinden kurtulmamız da cabası. Şaka bir yana burada Galatasaray'ı bekleyen asıl sorun UEFA listesi. Halihazırda UEFA listesine 3 kişilik eksik kontenjanla 22 kişi bildiren Galatasaray, Icardi'nin de sakatlanmasıyla yalnızca 21 kişiden yararlanabiliyor. Oyunculardan birinin yedeğin yedeği kaleci Batuhan Şen olduğunu da dile getirmekte fayda var. Bu da aslında 20 kişiyle rotasyon yapabildiğimizi ortaya koyuyor. Kış döneminde UEFA takımlara 3 isim ekleme hakkı veriyordu.
Bu transferlerle sayısal eksiklikleri doldurmamız ve takımı 24 kişiye ulaştırmamız beklenebilirdi ancak UEFA'ya adı yazılan Ziyech, Nelson ve Batshuayi'nin takımdan ayrılması sonrası ne yazık ki yine sayısal eksikliğimiz devam edecek. Kalite elbette artacaktır ancak kullanılacak oyuncu sayısında yine de bir kıtlık olacak. Üstelik Kutucu, Morata ve Lemina ile zaten 3 transfer yapan Galatasaray, Sallai'yi de kadroya eklemek istiyordu. Savunmanın merkezine ya da sağ kanat beke yapılması muhtemel bir fırsat transferini de mümkün görüyorum. Haliyle son transferle birlikte 5 oyuncudan yalnızca 3 tanesini listeye ekleyebileceğiz. Morata ve Lemina'nın kesinlikle girmesini bekliyorum. Önemli bir transfer daha yapılırsa son kontenjanda o isim olacaktır. Yani Kutucu ve Sallai sezon sonuna kadar yalnızca ligde mücadele edebilecek bu denklemde. Neyse, biz kadro kalitesinin artmasının keyfini çıkara duralım. Bu sorunlarla Okan Buruk ilgilensin. Neticede bunlar tatlı telaşlar. Okan Hoca'nın oyunculara da bu denklemi en iyi şekilde anlatacağından şüphem yok. O zaman biraz da bu transferlerin geliş sebebinden bahsedelim. 5. Yıldız yolunda Fenerbahçe'nin 6 puan önünde liderliğini sürdüren Galatasaray, Selçuk İnan yönetiminde 9 maçtır iç sahada kaybetmeyen Gaziantep Futbol Kulübü'nü yenerek önemli bir 3 puan aldı. Ancak oyun olarak yine taraftarların tatmin olmadığı gün gibi ortada. Yine de belli ki Fenerbahçe'ye Ali Sami Yen'deki maça kadar puan kaybettirmeyecekler. O yüzden o maça bizim de 6 puanlık farkı koruyarak çıkmamız önemli. Şu apaçık ortadaki Galatasaray son 4-5 haftadır çok kötü oynuyor. Ancak rüzgarı arkasına aldığını düşünen Fenerbahçe Galatasaray'dan fersah fersah kötü durumda. Adana Demirspor'u da 10 kişi kalana kadar 70 dakikada çözemeyen Fenerbahçe, Göztepe ve Rize maçlarında ilk yarılarda resmen perişan haldeydi. Üstelik Rize'de hakem skandalı yaşanmasa puan farkı şimdiden 9 olabilirdi ama oraya geçiyorum. Çünkü görünen o ki Fenerbahçe'ye bizim maça kadar puan kaybettirmemeye and içmişler. Galatasaray biraz kıpırdarsa Fenerbahçe'yi evinde inanılmaz rahat bir şekilde yenecektir. Şubat'ın son demlerinde Avrupa dönüşü oynanacak derbide farkın 9 puan olmasını bekliyorum. Peki biraz da Gaziantep maçından bahsedelim. Oyun olarak tatmin olmadık demiştik. Ancak Szalai ve Jelert kanat beklerde önemli alternatifler olabileceklerini gösterdi. Ki bu oldukça iyi bir haber. Ahmet Kutucu'nun da iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Maçın yıldızı Szalai diyenler çok olabilir ama bence takımın en iyisi açık ara Victor Osimhen'di. Ahmet Kutucu'ya iki tane aldı at pası veren Victor rakip savunmayı yine oldukça zorladı. Yine de hücumda bu kadar yalnız kalmasına kızmadım değil. Barış Alper ve Yunus'un takıma dönüp Mertens'in formunu yükseltmesi ve ayrıca Morata'nın da denkleme dahil olmasıyla Osimhen'in de gollerine devam edeceğini düşünüyorum. Ve bence Galatasaray'ın en büyük transferi 3 Şubat itibariyle transfer dönemi kapanan 5 büyük lig takımlarının Osimhen'i en azından yaza kadar Galatasaray'dan koparamayacak olmalarıydı bana göre. Peki sizce maçın yıldızı kimdi? Yorumlarınızı bekliyorum. Osimhen'in kalmasına sevinenler de videoyu beğensin. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk Gaziantep maçının ardından açıklamalarda bulundu. Okan Buruk yaptığı açıklamada Zor bir gündü ama kazandık. Puan farkı 6 ama bunu artırmak istiyoruz. Transfer dönemi biliyorsunuz. Gidenler kalanlar, alacaklarımız net belli olunca kadromuzu oluşturacağız. Konsantrasyon değişiyor. Transfer döneminden sonra herkesin daha rahat olacağına inanıyorum. Takviyeler düşünüyoruz. Hücum hattına iki takviye yaptık. Batshuayi ayrıldı. Yerli çok formda bir oyuncu Ahmet Kutucu. Bugün golünü attı. Morata gibi önemli bir santrafor aldık. Morata çok yorgun olsa bile kullandık. Oyunun her iki yönünü de oynamaya çalıştı. Savunmaya da katkı verdi. Orta saha ve savunmaya birkaç takviye düşünüyoruz. Son hafta fırsat transferleri çıkabiliyor. Osimhen son günlerde çok büyük fırsattı. Bunu kullanmıştık. Yine bakacağız. Görüştüğümüz, düşündüğümüz oyuncular var. Oyuncular maddi olarak çok büyük fedakarlıklar da yaptınız. İlk tercih olarak Türkiye'yi tercih etmiyor. 5 büyük ligde transferin kapanması bu yüzden avantaj olacaktır. Transfer teknik ekip için de zor oluyor. Bizim için de zor oluyor. Bir yandan yarışıyorsunuz, bir yandan o eleştirilere kafayı takmadan çalışmanız gerekiyor. Bazen ne kadar fedakarlık yaparsanız yapın, ne kadar para harcarsanız harcayın, transfer olmuyor. İnşallah transferi güzel şekilde tamamlayacağız. Sacha Boey çok net performans aldığımız çok değerli bir oyuncuydu. Geçen sene devre arası gelen teklif çok yüksekti. O dönemde maddi olarak sıkışıklıktan kurtulmak için yapılan bir satış vardı. Oyuncu da çok istiyordu. Bayern Münih'ten bir oyuncuya teklif geliyor. Gitmek istiyor. Bir şey diyemiyorsunuz. Bazen gemileri yakıp gideceğim diyorlar. Kulübün menfaati için satış olmuştu. O süreçte geçici bir hamle yapmıştık. Bu sezon başı Elias Jelert yaş olarak küçük, geriye dönük oyuncu olarak telafi ettik. İyi niyetle sahadaydı. Kanat beki olarak oynadı. Elinden geleni yaptı. Sakatlık sonrası dışarı çıkardım. Bu takımın alternatif oyuncularından biri. İfadelerini kullandı. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.